Üç aylar fırsat zamanlarıdır. Recep ayı bir fırsat zamanıdır. Şaban ayı bir fırsat zamanıdır. Ramazan-ı Şerif bir fırsat ayıdır. Bir fırsat zamanıdır. Komple üç aylar büyük bir manevi fırsat iklimidir. Mübarek gecelere baktığımız zaman Regaib gecesi bir fırsat gecesidir. Miraç gecesi bir fırsat gecesidir. Berat gecesi bir fırsat gecesidir. Kadir gecesi bir fırsat gecesidir. Mevlüt gecesi bir fırsat gecesidir. Bayram geceleri birer fırsat geceleridir. Cuma geceleri birer fırsat geceleridir ki insanoğlu kainata Allah'ın rızasını kazandıracak ayetler olarak baktığı zaman zamana bakması, zamanı yaşamasıyla birlikte de karlı çıkanlardan olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi zamana bakışımızı da aklımızı Allah'ın kullan dediği yönde kullanarak kazanan kullarından eylesin.